اللهم لنا صمنا وبنا آمنا وتوكلنا علينا. رب اجعلني.
Cemil Hocam hem İsmail Hocam Ezan-ı Muhammedi'de okudular. Öncesinde Kur'an-ı Kerim tilavetiyle. Kabul buyursun tuttuğunuz oruçları dostlarının orucu gibi o yüce dergahında kabul.
Zeytinburnu Meydanı'nda şu an görüldüğü gibi Ramazan süresince farklı zamanlarda iftar sofraları kuruldu. Akşam Ermeni cemaatimiz, Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi, Zeytinburnu hemşehrilerimize iftar veriyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ramazan güzellikler içerisinde geçti ama maalesef dün akşam yaşadığımız olay bizi çok etkiledi. İnşallah son olur diye temenni ediyoruz. Teröre inat, teröre inat. Bizlerin bu tür etkinliklerde bir araya gelmemiz lazım. Birbirimize daha çok kucaklaşmamız lazım.
11 ayın sultanı, kutsal Ramazan ayının bu güzel akşamında ilçemizde 187 yıldan bu yana üst düzeyde hizmet verme gayretinde içinde olan Yedikule Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi Vakfı adına hepinizi sevinçle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Cenab-ı Allah nice Ramazan aylarında bu masalarda toplanmayı nasip eylesin. Yaklaşan Ramazan bayramınızı tüm İslam alemine ve ülkemize barış, huzur, kardeşlik getirmesini diler. Hepinizin en içten duygularımla bir kez daha selamlarım.